İyi akşamlar sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet, dolunay çıkmış. Gözyaşı, birinin gözyaşının aktığını görüyorum. Ama sevinç gözyaşı inşallah akıtacak. Sanki böyle biraz iç dünyanızda biraz sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Şöyle ki arkadaşlar, psikolojikmen bazılarının sanki biraz sıkıntılı olduğunu görüyorum. Biraz sıkıntılarınız var. Onu da içinize atmışsınız. İç dünyanızda böyle bir şeylerle savaştığınız görülüyor. Lakin önümüzdeki günler içerisinde alacağınız sürpriz haberlerle birlikte inşallah biraz daha rahatlayacaksınız diyorum. Özellikle önümüzdeki hafta içi Ekim ayının ilk günleriyle birlikte inşallah biraz daha ferahlayacaksınız. Bu dönem özellikle Ekim ayının ilk haftalarıyla başlıyorsunuz. Ekim ayının özellikle en şanslı burçlarından bir tanesi siz görünüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle parayla alakalı baya baya bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Burada uzun boylu heybetli bir adamın bir adım atmış olduğunu görüyorum. Böyle iyilik getiriyor sanki, iyi geliyor ya da size artık ne gibi bir beklentiniz var ise birinden bir beklentiniz var. İş olabilir, aşkla alakalı da olabilir, bilmiyorum. Bu kişinin size doğru adım attığını, birilerine doğru adım attığı görünüyor. Karşılıklı birileriyle böyle bir anlaşma, sözleşme gibi olaylarınız var. Yani kısacası evet, bu hafta biraz böyle psikolojikmen ya da iç dünyanızda kendi kendinize savaşıyorsunuz. Biraz sıkıntılı olabilirsiniz. Lakin önümüzdeki haftayla birlikte sıkıntı ve problemlerinizin alacağınız sürpriz haberlerle birlikte inşallah çok daha iyiye gittiğinizi görüyorum. İki tane kuş bakın ağız ağza çıkmış böyle gelen haberler var. Biraz böyle duygusal, bazılarının duygusal hassasiyetlerinin de olduğunu görüyorum. Dediğim gibi psikolojikmen böyle bir çöküntü içerisindesiniz. O da sağlığınıza vuruyor olabilir. Bir de acayip derecede üzerinizde bir ağırlık var. Sanki böyle nazara da gelmişsiniz arkadaşlar. Ama inşallah önümüzdeki hafta içerisinde maddi anlamda çok ciddi sizi aydınlığa çıkaracak çok sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sürpriz haberler alabilirsiniz diyorum.
Sevdiğiniz kişilerle karşılıklı görüşmeler eğer ki varsa ki kırgınlıklar bitecek diyorum. Karşı tarafın size adım attığını ve elini uzattığını görüyorum. Böyle fikir ayrılığı yaşamış olabilirsiniz. Belki sizin söylediğiniz ona uymadı, onun söylediği size uymadı gibi böyle bir kırgınlıklar yaşanmış olabilir. Ama o karşı taraftan gelen haberle de biraz daha böyle rahatlıyorsunuz inşallah. Yine söylüyorum, sürpriz haberler, sürpriz karşılaşmalar, işsel anlamda da böyle bayağı bir rahatlama, parasal anlamda. Yani kısacası Ekim ayının en iyi parasal anlamda en çok rahatlayacak kişilere sizlersiniz arkadaşlar. Balıklar ayağınıza serilmiş gibi bir bayanın gelinlik giydiğini görüyorum. 10. ayın içerisinde demek ki birileri nikah altına girecek diyorum. Bazılarının kafa karışıklıkları var. Ama önümüzdeki haftayla birlikte bütün sorun ve problemleri artık birer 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 aşıyorsunuz. Anahtar çıkmış, anahtar kilit yani. Araba hayali olan kişiler ya da evle alakalı ev taşımak, kira geçmek, belki ev almak gibi düşüncesi olanların yine 10. ayın içerisinde böyle bir evle alakalı mevzularınız ya da bir anahtar yani elde ediyorsunuz. Mülkiyet olabilir, araba olabilir, ev olabilir. Böyle bir beklentiniz gerçekleşecek. Bir bayanın bir şeye elini uzattığını görüyorum. Bir bayrağa doğru uzanmış sanki bayraklı kapıda, yani devlet kapısında bir beklentisi var. Büyük bir ihtimalle her neyse beklentisi bir adamın, uzun boylu bir adamın vesilesiyle o beklentisinin çözüldüğünü görüyorum. Belirsizlikler, kafa karışıklıkları, duygusal hassasiyetler tamamen önümüzdeki haftayla birlikte bitiyor inşallah arkadaşlar. Gayrimenkul işleriniz de sanki haftaya böyle bir başlıyor. Ceylan, ceylan şans demektir. Özellikle parasal ve işsel anlamda önümüzdeki hafta şansınız açılıyor. Sanki o zincir kırılıyor, bir düğümün çözüldüğünü söyleyeyim daha doğrusu. Şurada kocaman bir balık çıkmış. Sanki balık artık su yüzüne çıkmış gibi görünüyor. Yani kısacası kısmetiniz açılıyor baya baya. Buraya şöyle komple bakıldığı zaman da aslında bir pusette bebek gibi, kundakta bebek gibi görünüyor aslında. Şöyle bakıldığında bir timsah ağzı gibi ama balığa da benziyor yine. Burada sıkıntılı uzun boylu bir erkek, sanki bir beklentisi var. Rızk yani işle alakalı, kendi işi de olabilir ya da bir yerden bir iş anlaşması falan da olabilir, bilmiyorum ama biraz sıkıntılı gibi çıkmış. Yalnız sanki az bir mesafe kalmış o beklentisine ulaşmaya, çok az bir zaman kalmış. İnşallah zaman onun sorununu da çözecek. Yani aydınlığa çıktığını görüyorum o kişinin de.
Bakın uzun boylu bir erkek arkasını dönmüş. Arkadaki de sanki yani iki kişinin bir kırgınlığı, bu aşkla alakalı bir mevzu büyük bir ihtimalle ama kırgınlığın da arada da bir sorun yok aslında. Tamamen böyle bir kıskançlık olabilir, kırgınlık yaşanmış ama kırgınlığın vakti bir vakit, bir gün içerisinde inşallah bu kırgınlık ortadan kalkacak ve o iki kişinin kavuşacağı. Bayağı ikisi de sıkıntılı, bayağı üzülmüşler artık neye üzülmüşlerse. Şuraya şöyle bir baktığımda yine sıkıntılı bir adam. Bayağı sıkıntılarınız var sanki bu dönem ya. İnşallah aydınlığa kavuşacaksınız artık önümüzdeki haftayla. Bakın o adamın ayağının altındaki habere bak. Haber bekliyor sanki karşı taraftan. İnşallah beklenen haberi de geliyor. Hatta arada ikisinin nişan, yüzük. Yani şöyle, bu aşkla alakalı bir mevzu. Aradaki kırgınlıklar da bitiyor. Küslükler, kırgınlıklar. Ya resmen başınıza taç takacaksınız. Gene diyorum. 10. ay size çok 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 iyi gelecek. İki arada kalmışsınız. Bayağı bir daralmış bunalmışsınız. Ama gelen haberler, alacağınız kararlar gelen haberlere göre inşallah sizi aydınlığa çıkaracak. Bazılarının aşkla alakalı bakın gözyaşları akmış ama inşallah karşı taraf da sıkıntılı sanki. İki kavuşma var. Kavuşuyorsunuz. Önümüzdeki haftayla bir gün bir haftalık süreç içerisinde bütün problemler, kırgınlıklar, küskünlükler bitiyor. Özellikle maddi ve iş konusunda da parasal. 10. ayın içerisinde bayağı rahatlıyorsunuz. Bu sizi rahatlıyor derken daha çok mücadele vereceksiniz. Belki sorumluluklarınız artacak ama en azından emeğinizin karşılığını alacaksınız. Bayağı bayağı da ferah çıktığınızı görüyorum. Sıkıntı ve problemler bittikten sonraki dönemde bazılarının yollarının olduğunu, gerek belki memleketine, belki tatil bilmiyorum, kafa dinleme amaçlı da olabilir. Sürpriz, ekstra sürpriz gelişmeler de olacak arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani hiç ummadığınız yerlerden böyle para olabilir, iş olabilir, başka bir şey de olabilir. Birilerinin dağ, deniz aşırı, yani başka ülke ya da başka şehir gitmek istediğini görüyorum. Gerek eğitimiyle alakalı, gerek işiyle alakalı yollarınızda açacak, açılacak diyorum. Korkular, sıkıntılar ve problemler bitiyor. Siz güçlü ve mücadeleci insanlarsınız. Pes etmeyi bilmiyorsunuz. Ve inşallah da hep verilen mücadelenin, emeğin mükafatı 10. ayın içerisinde fazlasıyla alınacak diyorum. Aşk hayatınızda da bu önümüzdeki hafta, yarın da aslında böyle güzel haberler var. Kırgınlıklar bitiyor gibi görünüyor ama önümüzdeki hafta içerisinde Aşkla alakalı çok daha güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Ayaklarınızı yerden kesecek. Hayatında hatta kimse olmayanlara da çok büyük aşklar, çok büyük aşklarla böyle artık yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Kısacası artık muradınıza eriyorsunuz ve bir güneş gibi yeniden doğabilirsiniz arkadaşlar. Allah'ım sağlık versin başta. Sonrasında da Rabbim kalbinizin ekmeğini yedirsin. İyilik, sağlık versin inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.